Pilavımızı harmanlayalım soğanıyla birlikte. Arkadaşlar bu pilavı denemeniz lazım. Evet. Pilavımız tamam. Tavuğumuz da bakar mısınız? Hiç yağ koymadık. Kendi yağıyla kızaran patateslere bakar mısınız arkadaşlar? Tavuğumuz gayet nar gibi oldu. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Paylaşım yaparsanız sevinirim. Sosyal medya ve sevdiklerinize. Geçen seneden yaptığımız jelibone turşumuz. Bakın arkadaşlar. Turşu eşliğinde yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Çok güzel, kendi suyuyla pişen bir tavuk yapacağız. Bir, bütün bir tavuğu parçaladık. Parçalar haline getirdik. Güzelce yıkadık. İki tane de patatesi elma dilimi olarak kalın dilimliyoruz. Ezilmesin diye. Tavuklarımızın arasını şöyle açarak birer diş sarımsak ekleyelim. Lezzet açısından. Özellikle tavuk göğsü, tavuk göğsüne ve butlara şöyle güzelce sarımsaklarımızı ekleyelim. Baharat olarak da tuz ve tavuk baharatı ekliyoruz. Şöyle güzelce bir aralarına geçsin. Süper bir tavuk oluyor arkadaşlar. Hiç yağ konulmuyor. Kendi yağ, kendi suyuyla pişen bir tavuk yapacağız. Üzerine bir çay bardağı kadar su eksik, hatta bir çay bardağından da eksik. Şöyle suyumuzu dökelim. Ocağımızı yakalım. Kısık ayarda kapağını kapatarak kısık ayarda pişireceğiz arkadaşlar. Aşırı sulanıyor. Kapağını kapatalım. Kısık ayarda pişirelim. Diğer tarafta da yanına mercimekli bulgur pilavı yapacağız. Mercimeğimizi iyice yıkadık. Bol su koyarak mercimeğimizi haşlayalım. Çünkü iyice yıkayalım dedi. Neden diyorum arkadaşlar? Bu haşladığımız suyu dökmeyeceğiz. Pilavımızı buna salacağız. Evet, mercimeğimizi de haşlanmaya bırakalım.
Sulanan tavuğumuz arkadaşlar. İyice kısık ayarda kapağını kapatarak güzelce pişirelim. Mercimeklerimiz haşlanıyor. Arkadaşlar haşlanan mercimeğimizi tuzumuzu ekledik damak tadınıza göre. Bir su bardağı yeşil mercimek, bir çorba kasesi bulgurumuz vardı. Sonra bir yemek kaşığı da tereyağımızı ekliyoruz. Bulgurumuzla birlikte demlenmeye bırakıyoruz. Bu esnada iki yemek kaşığı domates sosu ekleyelim. Pilavımıza ayrı bir tat verecektir. Evet, kapağımızı kapatıyoruz. Bulgur pilavımızı demlenmeye bırakıyoruz. Kısık ayarda olacak. Tavuğumuz gayet güzel pişmekte arkadaşlar. Bakın patatesler pişmiş bile. Bayağı bir tavuk sulandı. Ne yapıyoruz bu esnada? Tavuklarımızı şöyle bir ters çevirelim. Ocağımıza da çok kısıkta yapıyorduk ya. Birazcık kısıktan yükseğe çıkaralım. Suyunu çekip kendi yağını bırakacaktır. Kendi yağında da patates e, tavuğumuzu kızartacağız. Patates ve tavuk. Demlenen pilavımızı arkadaşlar ocağımızı kapattık. Diğer tarafta bir orta boy kuru soğanı şöyle piyazlık şekilde olmak üzere doğradık. Pilavımızda tereyağı vardı. Şöyle yarım çay bardağından eksik de yemeklik yağımızdan soğanımızı iyice karamelize yapıp pilavımıza ekleyelim. Arkadaşlar şöyle bir sunum hazırlıyorum. Ekmeğimizi, yufka ekmeğimizi şöyle servis tabağımıza koyalım. Bulgur pilavımızdan şöyle bir aktaralım üzerine. Süper oldu. Mutlaka tadın. Arkadaşlar mercimekli bulgur pilavımız.